Merhabalar arkadaşlar. Bugün uzun zamandır beklediğimiz bir kargomuz vardı. Dyson V on Absolute modeli. Şöyle kutu açılımını yapıyoruz şu anda. Geçen sene de bir kutu açılımı yapmıştık yine Dyson. Ama o zaman e, onun modeli Animal'dı. Bu Absolute. Bakalım farkları neymiş, inceleyelim. Birlikte deneyelim, yorumlayalım. Şöyle farklı bir kutuya daha konulmuş. Kendi kutusunun haricinde oldukça korunaklı. Şöyle bantlarını açıyoruz. Zaten kalitesini biliyorsunuz. Şöyle açtığımızda öncelikle garanti belgeleri, kullanım kılavuzları mevcut. Bu borusu. Artık bunları yırtıyoruz. Şöyle. Çok da güzel bir rengi var. Şöyle sorunsuz, kusursuz. Şöyle başlıklarını isterseniz şöyle koyalım. Birçok başlığı mevcut. Bakın mesela bu aşağı doğru hareket etmesi için şu, şu şekilde. Bunlar Animal paketinde yok. Güzel. Mesela bu. Ben de bunları yeni inceleme fırsatım oluyor. Şurada bir kilidi var. Bunlar koltuk altlarını, daha sonra e, mutfak dolabının üst kısımlarını aşağıdan, aşağı taraftan kolay bir şekilde süpürebilmeye yarıyor. Yok, elleme. Bir şey yapmana gerek yok. Evet, şöyle başlıklar var. Bunlar e, Animal'da da var aynıları. Şöyle koltukların aralarını süpürebilmek için bu girmeyen yerlere, küçük yerlere bu başlığı takıp e, temizleyebiliyorsunuz. Bu da toz almak için aynı şekilde. Şu çok gerekli değil ama şunu kullanıyoruz bol bol. Şu şarj ünitesi duvara monte ediliyor. Bu çok büyük bir kolaylık sağlıyor. Dyson'ın sürekli şarjda kalması onun pil ömrünü azaltmıyormuş. Bunu daha önce okumuştum. Hani sürekli fişe takılı kalıyor. Sıkıntı olur mu? Pil ömrünü kısaltır mı? Diye bir yazı vardı. Ama etkilemediğini söylemişlerdi. Daha sonra kutular çıkmaya devam ediyor. Tabii çok korunaklı bir şekilde. Motor kısmı oldukça hafif. Yine diğer Dyson gibi, Animal gibi.
Görüyorsunuz. İlk önce tabii şarj olması gerekiyor uzun bir süre. Kullanma kılavuzunda yazıyor. Muhtemelen altı saat diye hatırlıyorum. Bakarız. Ee, basma tetik. Tetiğe basılı tutarak çalışıyor ama dediğim gibi bu rahatsız etmiyor. Neden rahatsız etmiyor? Çünkü zaten elimiz sürekli burada olduğu için bu rahatsız etmiyor. Yani ben kendim kullanıyorum. Bir senedir hiçbir sıkıntısını yaşamadım. Şöyle çöp haznesini boşaltabilmek için tozlar burada birikiyor. Çöp haznesini boşaltabilmek için alttaki klipsi şöyle ittirmek suretiyle içindeki tozlar dökülüyor. En son işimiz bittiğinde tekrar kapatıyoruz. Şurada bulunan filtresi. Burada filtre lambası yanıyor bazen temizlik. Ayda bir yapılsa iyi olur. Yapılmazsa iki ayda bir, üç ayda bir. Zaten lambası yanıyor. Burası komple yıkanabiliyor. Bakın zaten musluk işareti var. Bu yıkanıyor ama yirmi dört saat en az kurut, kurutmak gerekiyor. Islak bir şekilde kesinlikle çalıştırmaması lazım. Buralarda ıslak mendili temizledikten sonra zaten burası da çıkıyor. Komple çıkıyor bu. Nasıldı? Şurada bir şöyle bir ok işareti var. Çektiğimiz zaman aşağı burası da komple çıkıyor. Yani buranın da temizlenme imkanı var. Bakın çıkardım mesela. Aynı şekilde şu anda takabilir miyim? Evet, oluyor sanırım. Heh. Şöyle tekrar kapatınca kılıyor. üç tane e, güç şeyi var. Seviyesi var. Minimum, orta ve maksimum olarak. Minimum şarjda ben yüz elli metreye yakın evim var. Süpürebiliyorum. Rahatlıkla süpürebiliyorum yani. Gayet yeterli benim için. Bunun içerisinden e, şarj kablosu çıkıyor. Buna monte ediliyor bu da aynı zamanda. Bakıyorum yine Dyson'ın Animal modelinden farklı olarak bu Absolute modeli. Ondan farklı olarak bir tane daha başlığı var. Sert zemin başlığı. Bakalım mesela bu mu? Evet. Bu sert zemin başlığı. Bakın görüyor musunuz? Alt tarafı şöyle. Yapısına bakın. Ne kadar güzel. Şimdi bende bu yok. İkisinin arasındaki farkları ben şimdi size izah etmeye çalışacağım. Ben de heh, en çok kullandığım başlığın biri de bu. Koltukları, yatakları süpürdüğünüzde göreceksiniz. İçerisinden çıkan toza iddia ediyorum inanamayız, inanamayacaksınız. O kadar çok çıkıyor yani. En çok kullandığım başlıklardan birisi de bu. Yani küçük olması sebebiyle şöyle takıyorum mesela. Götürüyorum arabama. Arabamı mı temizlemek istiyorum? Yıkamacıya para vermeye gerek yok. Bakın. Heh, pardon, üstünü çalıştırmadığım için, takmadığım için. Heh. Bakın. Pratik. Çok pratik. Yani gerçekten parasını hak ediyor sonuna kadar. Şöyle bir başlığı daha var. Bu da toz alma başlığı. Yani ben açık konuşmam gerekirse bunları çok fazla kullanmıyorum. Tozları bunlarla almıyoruz çünkü. Ama yine de gerek duyanlar kullanabilirler. Bende bir de şu başlık var. Bu sert, bu halı başlığı. Evet, bende bu var mesela. Bu halı başlığı var.
Bu e, sert zemin başlığı yok Animal'da. Dyson'da ikisi de var. Şöyle izah etmek gerekirse bakın. Şu sert zemin başlığı, pardon halı başlığı, bu halıyı döverek süpürüyor. Yerdeki kirleri çıkarabilmek için halının üzerinde dövme hareketi yapıyor. O yüzden bunları çıkartıyor, pislikleri. Ya ama bu sert zemin başlığıysa halıyı süpürmeden direkt sert zeminde, yani mesela parkede, fayansta bunu kullanıyoruz. Ee, bu dövmeden süpürüyor. Dolayısıyla kiri sıçratmamış oluyor. Mesela yere büyük bir parça düştüğünde, ceviz diyeyim mesela, kuru yemiş herhangi bir şey düştüğünde bu halı başlığında sıçratma oluyor. Ama bu sert zemin başlığında sıçratma olmuyor. Döverek süpürmediği için direkt halı yokken evde tüm evi bununla rahatlıkla süpürebilirsiniz. Ama bir, bir halıda bir sertte sürekli değiştirmek istemezseniz de kışın bunu kullanırsınız. E, halı başlıklı olanı yazın da full bunu kullanırsınız. Yani gerçekten e, memnuniyet olarak çok iyi bir performansa sahip. Ben çok memnunum. Alacak olanlara canı gönülden tavsiye ediyorum. Ee, babama ve anneme de hayırlı olsun diyorum. Güle güle kullansınlar. Anlatacaklarım bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Evet, ihtiyar teknolojinin her yaştaki seyircileri, kızım size kendi bir aynı modelin değişik bir serisini kullanıyordu. Güzel bir şekilde izah etti. Ee, biz daha deneyip görmedik. Ama şöyle göz dolgunluğuyla bakıldığı zaman gözü dolduran bir ürün. İnşallah arızasız hayırlı günlerde kullanmak nasip olur. Seyrettiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.